Merhaba, emzirme önlüğü dikiyorum. Bunun için interlok kumaş tercih ettim. Kumaşımın eni yüz santim, eni yüz santim, boyu da seksen santim. Bu kumaşın e, yine kendinden aynı şekilde on santim ene sahip, elli santimde uzunluğa sahip iki parça daha kestim. Astarlama yapmayacağım. Yeterli tokluğa sahip tek kat olacak bu örtü. Bebeğin de rahat etmesi için, annenin de rahat etmesi için. Bunun için hazırladığım ana parçayı seriyorum. Tam orta noktasını işaretliyorum. Orta noktasına bir tane çıt atıyorum ve tekrar açıyorum. Bu orta noktanın sağına ve soluna yirmi santim işaret alıyorum. yirmi santim, yirmi santim de diğer tarafına bu şekilde işaret alıyorum. Bu işaretler askıları dikeceğimiz yeri, burası da boşluk kısmını oluşturuyor. Bunu işaretledikten sonra etrafını overlock dikişi ile temizliyorum. Etrafını overlock dikişi ile temizledikten sonra bu işaret aldığımız kısmı boş bırakıyorum ve diğer tarafları bir santim olarak katlayıp dikiyorum. Bu şekilde. Aynı zamanda bağlama kısmını oluşturacak parçaların da yüzü yüzüne denk gelecek şekilde katlıyorum. Alt kısmını ve yan kısmını dikiyorum. Etrafını diktim. İçten görünüşü bu şekilde. Dıştan da böyle. Bağ olarak kesip hazırladığım kumaşları da yine alt kısmını ve yan kısmını diktim. Çeviriyorum. Dikişlerini düzeltiyorum, ütülüyorum ve ağız kısımlarına overlock dikişi yaparak temizliyorum. Hazırladığım bağları bu şekilde yerleştiriyorum. Aldığımız çizgi vardı. Orta noktasında yirmi santim sağına ve soluna işaretlemiştik. Bunların üzerine diktiğim kumaşları yerleştiriyorum ve iğneliyorum. İkisini de buraya sabitledikten sonra şöyle çevireyim.
Katlıyorum. iki santim mesafeden dikiyorum. Askıları diktim. Askıları dikmek için iğnelediğim zaman söylemeyi unuttuğum bir ayrıntı var. Bir tanesinin alt tarafını da birazcık açıklık bıraktım. Bu açıklıktan otuz beş santim uzunluğa sahip balen takacağım. Daha sonra açıklığı kapatacağım. O baleni oraya yerleştirip sabitledikten sonra. Şimdi rahat geçmesi için biraz genişçe bıraktım. Bakın şöyle bir açıklık bıraktım. Baleni buradan yerleştiriyorum. Ortalıyorum. Ortaladıktan sonra balenin uç kısımlarını ve balenin içinde bulunmasını istediğim alanı dibinden dikiyorum böyle. Zaten balenin eni bir santim. Şu mesafeden orada sabit kalması ve kıpırdamaması için balenin etrafından dikip onu sabitledikten sonra baleni geçirmek için bıraktığım açıklığı da dikerek kapatıyorum. Baleni sabitledim. Etrafını da yine kapattım ve onu takmak için bıraktığım açıklığı da dikerek kapattım. Ve emzirme önlüğü kullanıma hazır.